Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün arkadaşım Deniz'le beraber video çekeceğim. Evet Deniz, başla.
This is so lame.
Hazırım de.
Tamam Talha.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Sus be, sus be. Aa. Yanımda çok konuşan biri var. Zaten biliyorsunuz kardeşim olduğunu.
Evet arkadaşlar. Sizi çok özledim.
Çalarım dalağını ya.
Ama benim...
Kanalda bir küfür yok.
Tamam. Ben
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Boring.
bir dakika ya.
Evet.
Dur, herifler geliyor mu? Bir dakika. Oradan bir herif geliyor, gel. Herif var orada.
Sen sen yanıma gelir misin? Deniz, adam var burada. Çabuk gel.
Dur geliyorum bekle.
Arkadaşlar biz köydeydik, o yüzden video atamadım.
Nerede o herif? Yok. Nerede o herif?
Burada.
Şu herif mi?
Yo, burada bir tane.
Sen neredesin? Aşağıdasın.
Kanka. Biri gitti.
Deniz dur gördüm seni.
Sıçradım yanlışlıkla. Orada şey var. Deniz çık.
Zehirli gaz mı?
Yok şey var, puan var. Çabuk alacağım ben.
Ben de bakayım.
Big yikes.
Sana da geliyor galiba.
Kaç.
Deniz burada bir tane daha var. Burada. Çabuk yetiş.
Big yikes.
Gel Deniz oğlum. Patladın mı?
Hakladım.
Neredesin?
Buldum bir tane adam. Ben indirdim birine. Sen de.
I'm lagging.
Geber, geberttim.
Adamsın be Talha. Senin sayende.
I low-key want to win this one.
Kazandım be. Adamsın be Talha.
I could do this if I wanted to.
Ya bu bas git.
Ender geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni gelen savaşçı Moe'yi almak üzereyim. Bakın.
Ne yapayım? Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben de şu anda Frank'i
Abi sen kaç elmasın var? Sorabilir miyim?
Ee, lan elmas nerede lan?
aldım. E, Frank'le oynayacağım.
Elmas nerede? Ee,
Bir dakika ya, ben neden Frank'e geçemedim? Şu an Frank'e geçtim arkadaşlar ben.
Ay abi elmas nereden gözüküyor?
şu anda gözükmüyor.
altmış altmış elması Moe'ye alabiliyorsun alak.
altmış elmas mı?
Evet.
Yuh.
Git bak.
Benim elmas.
Alırım ki lan ben.
seksen on.
Ben alırım ki Moe'yi. Arkadaşlar Moe'yi alırım ama.
Benim şeyim nerede ya? Elmaslarım nerede elmas?
Şuradan dükkan diyeceksin.
Dondu Tableti. E ne şu anda alırım istesem.
Al ya al al. Çok heyecanlıyım.
Oğlum biz video çekmiyoruz mu?
Alayım mı Deniz? Evet. Alayım mı?
Evet.
Arkadaşlar mecbur feda edeceğim elmaslarım. Tamam baba.
Every day I'm shuffling.
Oha o mu?
Aldım gitti arkadaşlar. Yeni savaşçım Moe. Paracıklar.
I'm only here for the trophies.
Ben bir şey alabiliyor muyum?
Sen alamazsın.
Neden?
Kaplumbağa deden ağaçta kalmış. Bak yeni savaşçı.
Borrow and brew, I'll bury you all.
Bak bak.
Abi bunun kostümü var bir de.
Biliyorum ama almadım ben kostümünü.
In and out, all sneaky Every day I'm shuffling.
Oğlum var mı?
Ma.
Abi bunu yükselt. Yükselt Edgar, Edgar, Edgar.
Edgar'a basmam ben daha da.
Bak Edgar.
Borrow and brew, I'll bury you all. One pound to shovel, two pound to pay. Every day I'm shuffling.
Niye?
He?
Snake, snake, squeak, squeak.
Gel Deniz oynayalım bir tur. Çok güzel değil mi savaşçı?
Harbi kanka normal.
Hazır mısın?
Dig, dodge, and destroy.
Tamam vereceğim baba. Video çekiyorum.
Arkadaşlar şu an ben Frank'i aldım.
Ben de Moe'yi. <laughs> Param bitti be.
Şu an Frank'le adamların
Sanitation rocks the nation.
Arkadaşlar evet Moe.
adamların içinden geç.
Hıza bak ne kadar hızlı. Bak gördün mü? Evet. <laughs>
Frank de
Kimse beni yok edemez şu an. Duruyorum lan seni. Gel lan buraya.
I will have you, mate. Meet me outside.
Deniz öldü, kaç, vur şuna, vur. Vur şuna. Kaç Deniz. Beni bekle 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 bekle. Orada bekle. Yedi bak üstte gözüküyor saniye.
Kaç saniye?
iki bir bitti. Geldim. Para hesaplaşmaya geçiyoruz arkadaşlar.
One pound to shovel, two pound to pay.
Evet arkadaşlar ben öldüm. Anında ölme becerdim burada.
Nerede onlar?
Arıyoruz işte Deniz.
O zehirli gaz geliyor.
Kaç oradan işte. Burada burada.
Oi!
Deniz koş çabuk. Ya öldüm Deniz. Hareket etme. Şurada bak, gördün mü adamı? Hareket ediyor, geliyor sana. Bekle. Bekle. Geldim arkadaşlar. Oğlum ya çok şey, bunun canı can bastıracağım.
Dig, dodge, and destroy. I will have you, mate. Meet me outside.
Deniz bekler misin abi? Deniz az bekle.
Matkap gücünü Deniz birazdan.
Zehirli gaz geliyor.
Kaç oradan işte.
Ha?
Atla çabuk kaç. Ben de geldim, kaç.
Dig, dodge, and destroy.
Matkapımı kullanacağım adama.
Gaz. İki kişi geliyor.
Gelsinler lan. Aa enayi. Vur Deniz onları.
Vur şu herife. Tamam. Son bir kişi öldür onu da. Öldür hadi. Deniz vur ona. Aferin be.
Kalkanım var.
Of arkadaşlar ya. Niye ya? Çok uzadı ya. Of ya. Bütün paralarım gitti. Paracıklar, paracıklar.
I know all your secrets.
Daha sonra diyeceğiz.
Orada matkapla çıktı. Geldi. Frank Frank alır mı ikimiz de Frank?
Frank'le oynayamam.
Bak yeni karakterim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. Video abone olup like atmayı unutmayınız.